Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, e, inşallah bugün altın ve gümüşün e, zekatını işleyeceğiz. Zekat konusunu işleyeceğiz. Burada şimdi e, bir kısmını kitaptan okuyup işleyeceğiz. Bir kısmını da e, günümüz çerçevesinde ele alacağız. Tabii kitapta yazılan her şeyde e, şey yapmaya, çünkü çok eski zamanların hesapları da var burada. O yüzden bazı şeyleri günümüz çerçevesinde ele alacağız dediğimiz gibi. Bazı şeyleri e, günümüzde uyuşan şeyleri de e, ne yapacağız? Bahsedeceğiz inşallah. Evet. Bismillah. Zekatül fiddati ve zehebi. Gümüşün ve altının zekatı. Tecibu zekatı fil fiddati ve zehebi velev gayre medrubine izâ belagan nisabe ve hâle aleyhil havlu. Şimdi diyor ki ee, bu, gümüşün ve altının nisap miktarı ulaşması durumunda ve üzerlerinden bir sene geçmesi de durumunda ne olur? O zekata, e, o altına ve gümüşe zekat vacip olur, zekat farz olur e, diyor burada. Tabi dediğimiz gibi nisap miktarına ulaştığı zaman kişi hicri yıl üzerinden hesaplama yapacak. Mesela diyelim ki on beş Ramazan'da on beş Ramazan'da ne yaptı? E, eline nisap miktarı mal geçti. Bir dahaki on beş Ramazan'da ne yapacak? Onun zekatını verecek. Yıl içerisindeki artışlar, düşüşler sayılmaz. Yani itibar edilmez Hanefi mezhebine göre. Ee, yıl sonunda da elinde nisap miktarı malı varsa, yani yılın başında ve yılın sonunda elinde nisap miktarı malı varsa ne yapacak? Onun e, zekatını verecek. Bir başlayalım, tekrardan günümüze döneceğiz inşallah. Nisabül fiddati, gümüşün nisabı. Ve nisabül fiddati mi'eteyn dirhemin. iki yüz gram, iki yüz dirhemdir gümüşün nisabı. Şimdi iki yüz dirhem ne? Burada bütün açıklama yapmıştı. Ve hiye tusavi sitte ve işrin, sitte ve işrun riyalen mısriyen ve tis'ate kuruşin, işte yirmi altı Mısır riyali ve dokuz kuruş falan filan. Tabi bunlar ne? Eski hesaplar bunlar hep.
Ee, biraz günümüze dönecek olursak, günümüze gelecek olursak iki yüz dirhem gümüş ne yapar? beş yüz altmış bir gram yapar. Şimdi birisinin elinde beş yüz altmış bir gram gümüş varsa, saf gümüş beş yüz altmış bir gram gümüş varsa o kişi ne yapacak? Ee, o gümüşün zekatını verecek. O gümüşün ne yapacak? Zekatını verecek. Ne kadar vereceğini de geleceğiz inşallah. Nisab-ı zehebi, altının nisabı. Ve nisab-ı zehebi işrûne miskalen. Altının da nisap miktarı nedir? yirmi miskaldir. yirmi miskal ee, işte vehiye tusavi bil umletil mısriyeti, Mısır para birimine göre şuna eşittir. İşte ee, ehade ve aşara cenihen, işte on bir cüneyh bilmem kaç kuruş falan onlar var. Burada hepsi yazıyor. İşte İngiliz para birimine göre ne onlar da yazıyor vesaire. Ama tabi bunlar tabi dediğimiz gibi çok eski hesaplar. Şu anki günümüz hesabına göre altında nisap miktarı nedir? yirmi dört ayar üzerinden seksen nokta on sekiz gram altındır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın vermiş olduğu fetvaya göre e, kabul edilen görüş budur. E, altının nisap miktarı seksen nokta on sekiz gram altındır. yirmi dört ayar üzerinden. Gümüşün de nisap miktarı beş yüz altmış bir gramdır. Böyle e, bu miktara ulaştı. Diyelim ki seksen nokta on sekiz gram altın ulaştı veya beş yüz altmış bir gram gümüş ulaştı elimize. Diyelim ki on beş Ramazan'dayız. Bir dahaki on beş Ramazan geldi. Seneye on beş Ramazan geldi. En az aynısı veya daha fazlası elimizde varsa ne yapacağız? Onun zekatını vereceğiz. Femen meleke nisaben min ahadin nakdeyni. Şayet kim e, bu iki nakitten birinin nisabına ulaşırsa vecebe aleyhi ihracu rubu'il uşri zekatun zekaten lehu ve rubu'ul uşri nisfu miskali minez-zehebi ve hamset dirhemi minel fiddayet. Evet. Şöyle diyor ki burada da e, şayet kim bu miktara ulaşırsa, yani beş yüz altmış bir gram gümüşe yirmi dört ayar üzerinden seksen nokta on sekiz gram altına kim ulaşırsa onun e, onda dördünün onda birini vermesi e, kişiye zekat olarak farz olur diyor. Bu da ne yapıyor? E, kırkta bir, yani yüzde iki buçuk yapar. Ki ne diyor burada? Nisfu miskali minezzehebi, altında yarım miskaldir diyor. Altının e, buradaki burada yazan nisap miktarı neydi? iki yüz dirhemdi. iki yüz dirhemde e, özür dilerim. yirmi miskalde. yirmi miskalde yarım miskal. yirmi miskalde yarım miskal ne yapar? E, yani kırk miskalde bir miskal, seksen miskalde iki miskal, yüz miskalde iki buçuk miskal. Yani yüzde iki buçuk, yani kırkta biri. yirmi miskal de yirmi miskalde yarım miskal, kırk miskalde bir miskal. Yani kırkta birini verir e, zekat olarak. seksen, e, seksen gram altının, seksen nokta on sekiz gram altının e, düz hesap söylemiş ol, olursak eğer seksen gram altının iki gram altını zekat olarak vermek zorunda kişi. Ve hamsetü derahime minel fiddati, gümüşte de neyi vermek zorunda? beş dirhem vermek zorunda. iki yüz dirheme ulaştı gümüş. Onun beş dirhemini. iki yüz dirhem de beş, yüzde ne yapar? iki buçuk yapar. Yani kırkta bir yapar. Yine aynı şekilde bunun kırkta birini vermek e, zorunda. E, tabii şöyle bir şey de var. İki konuya da değinmek istiyorum. Birinci konu, ticaret malları olsun ya da para olsun. Bunları e, kıyaslarken hani altına altına mı kıyaslayacağız zekat verirken yoksa gümüşe mi kıyaslayacağız? Bunları kıyaslarken, yani daha doğrusu altına göre mi e, zekatını vereceğiz, gümüşe göre mi zekatını vereceğiz, gümüşe göre nisap miktarına ulaştı mı, altına göre nisap miktarına ulaştı mı vesaire, bunları yaparken e, güncel olan fetvalarımıza göre, güncel olan fetvaya göre deniyor ki gümüşte çok ciddi bir şekilde düşüş yaşandı eski zamanlardan günümüze kadar. O yüzden şu anda ticaret malları olsun, para olsun, bunların zekatını ee, kıyas yapma bakımından altınla kıyaslamak nedir? Şu anda günümüzde gereklidir. Gümüşle kıyaslanmaz şu anki e, hal durumumuzda. Bu bir. İkincisi, e, zekat hesaplarken piyasaya göre mi hesaplayacağız? Ağırlığa göre mi hesaplayacağız? Bunda ittifak vardır ki ağırlığa göre hesaplayacağız. Yani şöyle, adamın elinde altın veya gümüş var. Piyasa e, işlenmiş altın ve işlenmiş gümüş var. Yani bir işçilik var onda. E, o işçiliğe bakarsak, örnek verelim. E, seksen nokta on sekiz gram altın ne yapsın? yüz T L'ye tekabül etsin. yüz T L olsun. Yani kişinin elinde yüz T L'si olduğu zaman zekat vermek zorunda. Şimdi adamın elinde diyelim ki altmış yetmiş gram altın var. Normalde gramı şeye ulaşmıyor. Nisaba ulaşmıyor. Ama bir işçiliği var onun, değil mi? İşçilik yapmışlar üzerinde. Hani bir el emeği var. Değeri yüz T L'ye ulaşıyor.
Ne kadar kendisi seksen grama ulaşmasa da değeri seksen gram değerine, yani yüz T L değerine ulaşmış. Bunun da zekatı gerekmez. E, ittifak vardır ki onu tartının üzerine koyarsın. Onu tartının üzerine koyarsın, tartarsın. seksen nokta on sekiz gram gelirse en az o zaman zekatı gereklidir. Bunda ittifak vardır. Ağırlık esastır. İşçilik olup olmaması ya da piyasa değeri değildir. Esas olan ağırlığıdır. Bu e, birinci noktamız. İkinci ve e, bir diğer noktamızda şimdi kişinin elinde daha önce de ki daha önceki derslerimizde de bundan bir kısa bahsetmiştik. Yine bahsedelim. yirmi dört ayar altın var. yirmi iki ayar altın var. yirmi ayar altın var. İşte on sekiz var. on dört var. Karışık. Hani e, kişinin elinde birkaç ayar altın var. Şimdi normalde yirmi dört ayar üzerinden seksen nokta on sekiz gram gerekiyordu. Şimdi birisinin on dört ayar üzerinden seksen nokta on sekiz gram altın olsa, direkt o on dört ayarları tartıya koysa, e, seksen nokta on sekiz gram gelse yirmi dört ayar üzerinden gelmemiş oluyor. Çünkü onun altınla beraber başka şeyler de karışmış içine. Saf altın değil. Bunun için ne gerekir? Nasıl yapmak gerekir? Bunun zekatı nasıl hesaplanır? Şimdi diyelim ki elimde e, yirmi dört ayar altın var. yirmi iki ayar altın var ve on dört ayar altın var. üç çeşit altın var elimde. yirmi dört ayarları olduğu gibi ne yaparım? Tartıya koyarım ve tartarım. Kaç gram geldiyse kağıda yazarım. Diyelim ki altmış gram gelsin. Yani e, diyelim ki evet altmış gram gelsin. altmış gram geldi. Onu yazdım kağıda ve kenara koydum o altınları. Sonra geldim yirmi iki ayarlara. yirmi iki ayarları tarttım. Ondan sonra baktım. Ee, işte yirmi gram yapıyor. Normalde altmış altı, altmış artı yirmi ne yapar? seksen yapar. Ama yirmi gram saf altın değil. Sonra yirmi gram yirmi iki ayar altın kaç gram yirmi dört ayar altın yapar? Bunu çeviririz. Bunu çeviririz. Kaç gram yirmi dört ayar yaptığına, e, yani yirmi iki ayarı yirmi dört ayara çeviririz. Kaç gram yaptığına bakarız. Sonra kaç gram yapıyorsa altına artı yazıp onu yazarız. Diyelim ki e, ne olsun? on beş olsun. Örnek veriyorum yani rakamlara takılmayalım. Diyelim ki on beş olsun. Ne yaptı? yetmiş beş. Ve on dört ayarları koydum teraziye. on dört ayarları koydum. Onlar da işte on beş gram geldi. Normalde yetmiş beş artı on beş doksan yapar.
Ama on dört ayar var. Yani yirmi dört ayar değil onlar. Yani karışık, başka maddelerle karışmış. Saf altın değil. Yine ne yaparım? İşte on beş gram on dört ayar kaç gram yirmi dört ayar yapar? Onun hesaplamasını yaparım. Ee, yirmi dört ayar üzerinden kaç gram yapıyorsa onu yazarım. Diyelim ki o da beş gram yapsın. Hadi altı gram yapsın. Ne yaptı? seksen bir gram. seksen nokta on sekizden fazla geldi mi? Geldi. Ya da en az ona denk geldi mi ya da daha fazla geldi mi? Geldi. Yani ne oldu? Ben nisap miktarına ulaştım demektir. Ee, üzerinden bir hicri yılın üç yüz elli dört günün geçmesinden sonra e, hala elimde o duruyorsa en az bana ne gerekir? Zekat gerekir. Zekat farz olur. Ee, evet, bunları da kısaca e, bahsedip tekrar ettikten sonra inşallah e, bir sonraki derste de borçların zekatına, e, borçların zekatı konusuna geçeceğiz inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah oruçlarımızı, namazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.